E, Türk milletinin asil ve asli mensubu olmak duruyorken emperyalizmin kanlı menüsünde yer almaya tamam demek insan onurunun hiçe sayılmasıdır dedi Bahçeli, az önce de e, okuduk. Burada ne demek istiyor? Nasıl bir mesaj bu?
Ya şimdi örgütün Türkiye'nin darbe sonrası aldığı askeri tedbirlerle ciddi derecede Türkiye içerisinde hareket edemez, kıpırdayamaz hale geldiği bir gerçek. Pençe serisiyle de Kuzey Irak'ta öne doğru itildiği ve Türkiye içerisinde terör yapma konusunda ciddi derecede zorlandı. Uyguladığı geçmişten gelen stratejiyi tatbik etme konusunda ciddi zafiyetler içerisinde olduğunu görüyoruz. E şimdi bu yapıda elde kalan ne oluyor örgüt açısından? Örgütün gücünü, enerjisinin Suriye'ye kaydığını görüyoruz. Yani ağırlık merkezinin.
Hı hı.
E bu Suriye yapısı da Amerika Birleşik Devletleri ile işte taşeronluk ilişkisi içerisinde. Amerika Birleşik Devletleri'nin orada pozisyonu olmasa örgütün Suriye yapısı da çok bir anlam ifade etmeyecek Türkiye'nin askeri operasyonları açısından. Bunu kastediyor öncelikle. Sayın Erdoğan da emperyalizmi...
Yani Kuzey Suriye'deki oluşumlar için önceden e, oluşulma, yani istenen bir politikanın oluşturulması, bir önlem alınması.
Evet. Yani burası önlem al bir bir asıl bir tane daha mesele var. Özellikle İsrail'in, İsrail Dışişleri Bakanı en yüksek perdeden seslendirdi. Kürtleri bu bölgede ittifak ortağımız olarak göreceğiz.
Tabii.
Buradan kastettiği Kürtler P Y D, Y P G, P K K yapısı. Yani Kürtler homojen bir yapı değil. Bu da çok önemli. Yani ben bu konuda da mesela devletin istihbarat yapısının elinde İsrail istihbaratıyla P Y D, Y P G arasındaki işbirliği ya da görüşmelerle ilgili bazı ciddi emarelerin olduğu da kanaatindeyim. Yani dolayısıyla bunu işaret ediyor işte İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri ile görülen taşeronluk ilişkisi. Şimdi örgütün içerisinde, örgüte Türkiye'den katılım sınırlı. Örgüt ciddi derecede taban olarak Suriyelileşmeye başlamış. Orta ve üst düzey yönetime doğru Suriyelileşme eğilimi içerisinde ve hı hı. örgütte belki orta ve üst düzey yönetime Suriyelilerin çıkmasını engelleyen belki de örtülü bir süreç var. Şimdi böyle bir atmosferde ancak yani temsilde böyle sorun var. Taban yapısında ciddi derecede Suriyeli var ama örgütün bütçesi önemli ölçüde parası Suriye'den kaynaklanıyor. Silahları tamamen çok büyük çoğunlukla Suriye üzerinden geliyor. E şimdi ağırlık merkezinin Suriye oldu. Buranın da A B D ile ve belki de gelecek dönemde İsrail ile ilişkisi içerisinde olacak. Bu Türkiye'nin ciddi de özellikle İsrail'le belki fiziki bir temas söz konusu olması halinde. Şimdi Türk-İsrail ilişkileri çok gergin malumunuz. İşte buna karşılık söylenmiş ifadeler bunlar. Ve Türkiye içerisindeki belki de örgütün siyasi yapısını D E M'i askeri yapıdan, askeri aparattan belki de ayırmaya yönelik bir politika var. Tamamen yorum. Elimizdeki kırıntı bilgilerle çok iddialı yorum yapmak da çok zor. Ama ortaya çıkan şu tabloda, yani özellikle Sayın bugün de Devlet Bahçeli'nin D E M İmralı'yla görüşsün ve ondan sonra da D E M partililerin ta- görüşme talebinde bulunması e, bence bir şeylerin ete e, bürün, ete kemiğe bürünmesine dair bir e, evrime doğru gittiği kanaatindeyim.
Adar, aynen adalet.
Şimdi eğer bu görüşmeye izin verilip bu görüşme sonucunda Abdullah verilirse, Abdullah Öcalan'ın orada beyanatları da bir şekilde ne, ne konuşulacağını bilmiyoruz.
Verilir de değil mi?
basına, yani medyaya verilirse DEM Partiler tarafına, bence o, bu kadar konuştuğumuz şeyin aslında gerçekten var olan bir süreç mi ya da olmayan bir süreç mi olduğu konusunda çok daha net bir yorumda bulunabileceğiz. Burada ben mesela şeyi takip edebiliyorum. Ee, özellikle mesela bölücü Kürt entelijansında, öyle diyeyim, yurt dışında kaynaklı son bir ay içerisinde çok kuvvetli bir İsrail'le işbirliği yapalım havası ve fikrinin tartışıldığını ve bunun pompalandığını görebiliyorum. Yani çok ciddi derece İsrail'le ortaklığın Kürtler açısından, P K K'yı kastediyorum, bir avantaj oldu ve bunun yapılmasının faydalı olduğuna dair fikri tartışmaların yoğunlaştığını görüyorum. Bunlar tabii ki bunlar tabii tesadüf değil. Bunlar işte Türkiye'de tartışılıyor etki ajanlığı meselesi. Burada da bir işte bir durumların olduğunu görebiliyoruz. Yani Türkiye'nin de bunlara karşı kendi bu yabancılarla etkilenmiş bu yapıya karşı kendi tedbirlerini alma gayreti ve meseleyi Türkiye içerisinde çözmeye yönelik bir eğilim bence olma ihtimali var gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi şu açıklamalardan, sınırlı gelişmelerden bu kadar yorum yapabiliyoruz. Ama ben çok daha yakında net bir tablonun ortaya çıkabileceği kanaatindeyim. Şöyle bir e, durum da söz konusu. Birinci, yani buna açılım süreci de demeyelim de yeni süreç neyse, ama yeni sürecin bence merkezinde eğer varsa onun altını çiziyorum. Abdullah, terör örgütü lideri Abdullah Öcalan'ın üzerinden bir takım görüşmelerin ve süreçlerin işletilmesi, örgütün askeri yapısının la muhatap alınmaması ya da irtibat kurulmamasına yönelik bir eğilim de görüyorum. Birinci süreçte çünkü
Bu da çok tartışılan bir nokta.
birinci süreçte bunu çünkü çok istismar etti örgütün kandil yapısı. Hı hı hı. Elinde silah varken. Bir de e, şu da bakın enteresan. Şimdi ben birinci süreci de çok içinde bulunduğum ve bildiğim için örgütün, yani Abdullah Öcalan'ın avukatları Abdullah, örgütün askeri yapısına çok daha yakın oldukları için Abdullah Öcalan'ın hapishanede söylediği beyanatları manipüle ederek dışarıya da çıkarttıklarına da şahit olduk. Dolayısıyla DEM vekillerinin gitmesinin de belki istenmesi bundan da kaynaklanabilir. Yani Abdullah Öcalan neticede söylediklerini notlar alarak dışarıya çıkartıyorlar ve orada onları kendilerine göre de yorumlayabiliyorlar. Bu konuda da bazı dışarı manipülasyonlar da söz konusu oldu. Yani buradaki mesele örgütün anladığım kadarıyla Abdullah Öcalan'la, örgütün lideriyle bu işin götürmesi, askeri yapının H P G'nin daha dışarıda tutulmaya gayret edilmesi. E şimdi siz belki hani herkes soruyor, e o zaman bu kayyumlar ne diyeceksiniz değil mi? Herkes bunu soruyor. Ya da terör örgütüne yönelik askeri faaliyet son derece yoğun bir şekilde devam ediyor. Bence buradaki amaç örgütün askeri yapısına yönelik olarak aynı mücadele mantığının devam etmesi, siyasi kanadınla muhatap olması ve siyasi kanadın askeri yapıdan ayrıştırılıp Türkiye içerisinde mecliste <clears throat> yani bir belki de şiddeti kınayacak noktaya da getirmesi.
Devam ettirmek. Taraf.
Tabii o kadar kolay bir şey değil de buna yönelik bir eğilim var gibi görünüyor.
Bunları göreceğiz ama bence bu kadar iki aydır falan konuştuğumuz şeyde bence bu hafta içerisinde çok daha net gelişmeleri görme ihtimalimiz var gibi gözüküyor.
Mümkün.
Bir şey daha söyleyeyim.
Evet.
Bakın mesela ben e, şimdi işim gereği örgütçü siteleri sabahleyin mutlaka okuyorum. Son iki aylık periyotta yaklaşık ona yakın teröre bulaşmamış anayasal suç düzeyinde Kürtçülük faaliyeti yapan ve otuz yıla yakın hapiste yatmış olan ve bugüne kadar tahliye taleplerinde bulunmuş olan hapishanede, Türkiye'deki hapishanedeki insanların da serbest bırakıldığını da görebiliyorum. Yani <laughs> öyle bir <laughs> tercih, bunlar da tesadüf olmadığı kanaatindeyim. Çünkü bunların başvuruları iki üç kere reddedilmiş. E son iki ayda bir otuz yıldır hapiste yatanların, ama dediğim gibi anayasal, yani Türkiye'nin anayasal yapısını bölme konusunda daha fikri suç düzeyinde hapishanede bulunan insanların, yani bir silahlı eyleme katılmamışların serbest bırakılmasına yönelik olarak bir süreç de var gibi görebiliyorum. Bunlar tamamen dış okumalarımdır, gözlemlerimdir. Ama bunların da hepsini bir araya getirirsek bir anlamlı sonuç çıkacak gibi gözüküyor.
Peki.
Bunları göreceğiz ama.
Şunu da sorayım, Abdullah Bey'e gideceğim. Şimdi ilk çağrıda Öcalan gelsin mecliste e, işte çağrı yapsın dendi ama şimdi Dem gitsin e, işte Öcalan'a.
Evet. Hı hı. Evet.
Bu ilk çağrının olabileceğinin çok da mümkün olmayacağı üzerinde bir hani ne bileyim ortak bir görüş oldu da mı bu kez Dem o zaman gitsin e, Öcalan'a dendi?
Evet. Tabii şimdi Sayın Devlet Bahçeli çok tecrübeli bir devlet adamı. Yani o bir şeyi söylediyse tesadüfen söyleyeceğini hiç zannetmiyorum. Hiç öyle bir tarzı, üslubu olan bir siyasetçi değil. Ee, o çağrı belki de bir retorik, yani bir söylem. Hani meseleyi ne kadar üst perdeden kabullenildiğinin veya bu sorunu çözme konusunda bir iradenin söz konusu olduğunu belki en yüksek ifadeyle belirtmek için de kararlılık.
Kararlılığı ve ciddiyeti göstermek için.
Yani bir de tabii şimdi neticede e, Sayın Devlet Bahçeli milliyetçi bir partinin ve milliyetçi seçmenlerin e, oy verdiği bir partinin lideri. Şimdi kendi tabanı da var, siyaset de yapılıyor.
Tabii.
Tabii bunların kendi tabanında da bazı tepkiler alabileceğine dair belki biraz daha şimdi açıklamayla dem üzerinden bu iş yürüsün şeklinde bir değerlendirmede söz konusu olmuş olabilir.
Olabilir.
Ama bakın ben Sayın Erdoğan'la Sayın Bahçeli'nin açıklamalarının birbiriyle uyumlu ve paralel olduğunu görebiliyorum. Yani aynı şeylerin yani tesadüf değil olduğunu düşünmüyorum. Ha, burada şu var ama şunu da söyleyerek bitireyim. Abdullah, bence kritik soru şu. Abdullah Öcalan'ın, o terör örgütü liderinin bir silah bırakma çağrısını örgütün Suriye yapısı dinler mi?
İşte ben de tam bu noktayı Abdullah Bey'e taşıyacaktım.
Dinlemez. Direkt çat diye söyleyeyim size. Dinlemez. Amerikalılar ne derse onu yapar. Kandil yapısının da süreci zamana yayıp bozmaya yönelik faaliyetler içerisinde olması, çok homojen bir yapı değiller. Hı hı. Deneyebilir. En tipik örnek TUSAŞ saldırısıdır. TUSAŞ saldırısı zaten budur yani.